Seyda Hazretleri ile Umre'deydik. Seyda Hazretleri rahatsız olduğu için tekerlekli sandalyeye oturmuştu. Ben de Seyda Hazretlerinin tekerlekli sandalyesini itiyordum. Yine bir gün Kabe'ye giderken sofiler de hemen önümüzden giderek yolumuzu açıyorlardı. Fakat bu sırada sağ tarafa dönmemiz gerekirken öndeki sofiler dümdüz ilerleyince Seyda Hazretleri önümüzden giden Sofi'yi "Sofi sağdan, Sofi sağdan" diye uyardılar. Sofi Seyda Hazretlerini duymadı. Seyda Hazretleri tekrar "Sofi sağdan, Sofi sağdan" diye uyarmasına rağmen Sofi hala duymuyordu. Bunun üzerine Seyda Hazretleri bana dönerek önümüzde giden Sofi hakkında bu duymuyor buyurdu. Ben de evet o duymuyordur kurban dedim. Gideceğimiz yere vardıktan sonra Seyda Hazretleri bu Sofi'yi yanına çağırarak sağa dönmek için seni çağırdık ama sen duymadın. Sen duymayınca da senin hakkında bu duymuyor dedik. Hakkını helal et buyurdu.